Anne? Hayrola, kötü bir şey yok inşallah. Girsene içeri.
Girelim bakalım oğlumuzun evine.
Otursana. Çıkar montunu. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok sevindim geldiğine.
Meriç'le Ayşe nerede?
Sen kahvaltı yaptın mı?
Pazar pazar ne işleri var dışarıda? Sabah gezmesi mi kusur kaldı? Burası İstanbul oğlum. Nasıl bırakıyorsun Ayşe'yi? Sinan sen doğruyu söylemiyorsun bana. Yoksa... Sinan yoksa annesine mi verdin Ayşe'yi?
Olur mu öyle şey anne ya? Verir miyim?
Neredeler o zaman?
Ayşe hastanede. Meriç de onun yanında.
Ne? Nesi var çocuğun?
Merak etme, korkacak bir şey yok. Geçen gece çok kusmuş, Meriç de apar topar hastaneye götürdü. Doktorlar bir şey bulamadı. Psikolojik deyip çıkmaya çalışıyor işin içinden.
Nasıl psikolojik?
Depresyon geçiriyormuş sözde. Küçücük çocuğun depresyonu mu olur? Ben bugün çıkaracağım onu hastaneden, merak etme.
Şımarıklığıyla, huysuzluklarıyla, kaprisleriyle hayatımızı mahvet. Sen daha kapan ayaklarına karının. Git yalvar. Olacağı buydu işte.
Anne.
Yalan mı?
Yuvasını ayakta tutmayı beceremedi. Evinin, ailesinin kıymetini bilemedi. Sonunda hasta etti çocuğu. Memnun olsun şimdi.
Bizim de hatalarımız vardı. Kabul et. Sen de çok üstüne gittin.
Benim yani suçlu öyle mi?
Ya ben öyle bir şey demedim. İkimizin de hataları vardı dedim. Ben anlayışlı davranmadım Aliye'ye ama sen de çok üstüne gittin.
Hala aklın başına gelmedi değil mi Sinan? Ne sen, ne çocukların, karının umrunda değilsiniz. Aliye Hanım İstanbul'a sefa sürmeye geldi, sefa!
Anne lütfen. Tam her şeyi düzeltecek duruma gelmişim.
Ha!
Şimdi böyle konuşup da...
Ha! Düzelteceksin öyle mi? Ha benim saf oğlum, saf! Saf! Al buyur. Mahkemede düzeltirsin artık her şeyi.
Bu ne?
Sen daha evler tut İstanbul'da, daya döşe. Karın boşanma davası açmış, haberin yok.
Bir saniye. Alo.
Alo Aliye.
Günaydın Sinan.
Günaydın. Demek bu noktaya geldik sonunda.
Sinan.
Dava açtın ha? Boşanmak istiyorsun.
Sinan, bak dostça ayrılalım.
Yok ya. Dostça ayrılalım öyle mi?
Evet, çocuklarımız var, unutma.
Heh. Çok duygulandım. Gözlerim yaşardı. Çocuklarını düşünen anneye bak. Sen çocuklarını birazcık düşünseydin yuvanı dağıtıp gitmezdin.
Yuvamızı sen dağıttın Sinan.
Ben hiçbir şey dağıtmadım. Sinirlerimi bozma benim. Bir hata yaptık diye nerelere getirdin meseleyi. Sen ne biçim bir kadınsın ya?
Sinan, düzgün konuş benimle. Böyle konuşacaksan da bir daha arama.
Ben meraklı değilim seni aramaya. Bak Aliye, seni uyarıyorum. Bu iş hiç kolay olmayacak. Ona göre bilesin. Ayşe'yi kaybettin, Arda'yı da kaybedeceksin.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Vallahi yorumlamak sana kalmış.
Beni bir daha arama Sinan. Bundan sonra ne derdin varsa avukatıma söylersin.
Öyle mi? Ayşe hastanede. Haberin olsun.
Ne?
Ya, 2 gündür yatıyor.
Nesi var, hangi hastanede?
Artık avukatınla konuşacağıma göre söyle ona, o beni arasın. Mahkemede görüşürüz.
Sinan? Sinan! Alo! Sinan!
Aliye, ne oldu canım?
Sinan bu kadar vicdansız olma. Kötülük bu yaptığın. Yapma bunu bana. Yapma.
Ali canım. Anlat, ne oldu?
Anne, ben hastaneye gidiyorum. Ayşe'yi alıp geleyim. Sen otur olur mu?
Ben de geliyorum.
Hiç gerek yok. Otur sen. Biz birazdan geliriz.
Hayır, ben de geleceğim. Ayşe'nin doktoruyla konuşmak istiyorum.
Anne. İyi tamam, çıkalım.